H M Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Squad Busters'ın resmi kanalından yayınlanan shorts videolarını sizler için inceleyeceğiz. Oradaki bizim gözümüze çarpan ayrıntıları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Eğer sizin de orada yakaladığınız ayrıntılar varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir önceki videomuzda Müco bayağı bir yorum geldi. Ee, bayağı da e, dert yanan arkadaşlarımız oldu. Bunlar bizi bayağı mutlu etti. Hepsiyle, hepsinin görüşleri çok önemli. Bu videoda da yine görüşleri ve onların da yine güncellemeye dair e, yorumlarını çok merak ediyorum ben. Onlar da yorumlara atarlarsa, ayrıca bu arada kanala da abone olup beğenmeyi de unutmazlarsa çok sevinirim. Video girişinde bunları söyleyelim.
Kanka bayağı bir dert yanan olmuş ya oyun hakkında. Yani bıraktım, ettim, ne yapıyorlar, okçu kraliçeyi mi siliyorlar?
<laughs> Aynen.
Yani resmi sayfadan daha çok belki şeyi yakın mı almış olabiliriz ya biz.
Evet. Şöyle herkes e, böyle bir şey beklemiyordu. Üzülenler var. İşte yeni ultra yaptım, yeni süper yaptım, nasıl gider falan diye. Yani hala bu konu hakkında şeylerim var, sürümcemelerim var ama yani bakalım neler olacak, zaman gösterecek. Yani neler geleceğini bilmiyorum. O zaman yavaş yavaş shortslara geçelim mi?
Geçelim kanka, beklemeyelim.
Hemen buradan geçiyorum arkadaşlar. Geçemedim. Evet, geçtim. Arkadaşlar resmi kanaldayız. Ee, inceleyeceğimiz shortslarla ilk shortsumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar bu güncellemenin e, Nisan ayında değil de e, Mayıs ayında geleceğine dair e, bir video çekmişlerdi.
We've seen more the April update. Thank you for patience. Is this important Unfortunately, in order to get everything ready, we updates in May.
Yazılar da yine onun şekilde. Ondan sonra burada dikkatimizi çeken sadece bir husus var.
It wasn't an easy call, This update marks the beginning of major changes.
Burada gösterdikleri bir sahne. Tam durdurabilirsem, yakalayabilirsem orada durduracağım. Onun üzerine konuşalım. Videoyu izliyoruz bu arada arkadaşlar.
As we implemented some of the gameplay back in We realized this even matter, and one thing led to another.
Burada hem Mayıs ayında ertelendiğini, ayrıca tam burada bir dakika.
As it always does. And now we're reworking every character ability
Tam burada değilmiş. Evet, burada. Arkadaşlar tam burada bir ekran gösteriyorlar. Ee, bir domuz binici var. Fakat önünde bir sürü domuz var. Telefon ekranında, oyun içi ekran.
Bunu biraz daha yaklaştıralım, verelim kanka. Buradan tam belli olmuyor ama.
Evet, yaklaştırırız. Arkadaşlar da şey yaparlar, görürler. Ee, burada arkadaşlar şöyle ben düşündüm burayı. Oyuna bir yeni koşu mekaniği mi getiriyorlar? Yani koşmak için domuz biniciye ihtiyacımız olmayıp işte domuzlara mı ihtiyacımız olacak artık? Çünkü şöyle bir sıkıntı var. E, domuz binici şu an oyunda yoksa eğer, karakter elinizde yoksa bir şekilde alamıyorsanız koşu işi çok sıkıntı oluyor. Bunlar da oynanışı değiştirecekleri için hani yeni bir koşu mantığı oyuna getireceklerini düşünüyorum.
Şöyle olabilir, ben onu düşündüm. Hani burada hızlan yerine otomatik hızlama, işte atıyorum domuz binci aldığı zaman direkt otomatikmen belli bir hız miktarı artacak.
Evet. Evet.
Buna dönebilir. Ki bu mantıklı. Onun yerine koşu yerine de ateş tuşu. Çünkü milletin genel olarak diğer oyunlarda alıştığı orada bir ateş tuşu olması.
Evet. Mekanik unsurlarını şey yapmıyorlar.
Mekanik. Acaba mekaniği o şekilde mi değiştirecekler diye düşündüm. Bir de ikinci seçenek de aklıma geldi. Her zaman civcivleri topluyoruz.
Evet.
Acaba bu sefer de domuzları mı toplayacağız?
<laughs> Bu bir etkinlik mi yani?
Yani ekstra bir etkinlik de olabilir yani.
Evet. Olabilir ama tabii yani sadece bir anlık bir fotoğraf karesinden bahsediyoruz.
to make it more fun. But don't worry, we do our best to keep the game alive while you wait.
Bu shortsumuzda e, Bizim dikkatimizi çeken bu noktaydı. Umarım birçoğunun da dikkatini çekmiştir ama dediğim gibi sizlerin de yorumlarını bekliyorum videonun altına.
Hello everyone.
Ee, hemen geri geliyorum. Shortslarımıza geçelim. Resmi kanaldayız. Daha sonraki arkadaşlar bu shorts. Önce bir shorts izleyelim. Zaten shorts arkada dönür durur. Bunların da sesini biraz kısarım. Biraz <laughs> sesleri şey bunların. Şimdi arkadaşlar burada iki şey, hatta üç tane şey dikkatimizi çekiyor. Daha önce de e, birçok kez söylediğimiz gibi e, Adrian'ın ekranın sol alt tarafında Mario'nun e, bir tane peluş ayısı var. Onun yine bir anlık görünüyor arkadaşlar. Tam ben buradan durduramam. Durdursam da anlaşamam. Siz bunu kendiniz durdurabilirsiniz. İkinci ekranında altında kardeşi olan, Mario'nun kardeşi olan Luigi'nin e, bir peluşu var. Yine ekranlar e, Paula'ya döndüğünde de Paula'nın sol alt tarafında bir Pikachu şeyi var. E, oyuncağı var. Şimdi arkadaşlar bunlar biliyorsunuz Nintendo'nun şeyleri. E, hakları Nintendo'da. Pokemon'un da e, Mario'nun da hakları Nintendo'da. Yani resmi bir firma bundan izin almadan bu şekilde bir paylaşım yapamaz. Eğer bir anlaşma olacak ya da izin almaları gerekiyor. Bir de hani neden Mario figürü var orada ve neden Pikachu figürü var da başka bir işte hadi Sünger Bob yok, işte atıyorum başka bir şeyler yok. Bu çok e, yani şöyle daha önce de defalarca söylemiştik. O yüzden de e, bunun üzerine tekrar tekrar gitmeyeceğim. E, bir anlaşma olduğunu Mayıs ya da Nintendo'nun çıkışı, Nintendo'nun çıkışı e, beş Haziran'da, Nintendo Switch ikinin çıkışı e, beş Haziran'da. beş Haziran'da bu iki karakterlerin ya da Pokemon tarafı ya da e, Mario tarafından karakterler gelebileceğini düşünüyorum. Bunun da yine pazarda etkisinin büyük olacağını düşünüyorum.
Yani zaten çok önceden duyurmuştuk. Allah bilir kaç ay oldu biz onu duyuralı.
Evet evet hep duyurmuştuk.
Nintendo ile anlaşacaklar diye. Ee, ikisi de güzel olur ya. Ben Pokemon'u daha çok istiyorum örnek gelmesini.
Ya şöyle Mücahit, burada şöyle bir olay var.
Bir Pokemon karakteri.
Ee, Nisan ayını Mayıs ayına sarkıtmalarının bir sebeplerinden bir tanesi de şu olabilir. Hani daha önce biz seninle şey çevirmiştik, hatırlıyor musun? Bunların bir canlı yayın söyleşilerini çevirmiştik.
Evet.
İşte orada ne demişlerdi? dört karakter mi gelecek demişlerdi. iki karakter artı iki karakter gelecek demişlerdi.
Yani dört beş de olabilir demişlerdi.
beş de olabilir bu senenin sonuna. Belki de o karakter sayısı arttı şu an. Ee, bundan dolayı da ekstra iş yükünden dolayı bir Mayıs ayına ertelenme olabilir diye düşünüyorum. Yani bunlardan sebep yani e, atıyorum Mario ve Luigi kardeşler iki artı Pokemon'dan da Pikachu artı bir karakter daha Charmander, Bulbasaur, Squirtle, bunlardan bir tanesi. Böyle bir şey olabilir ya da sadece bu üçü gelebilir. Sonraki iki başka karakter gelebilir. Bir de e, Paula, maskot oyunun Paula figürü olan karakterin de gelebileceğini düşünüyoruz. dört etti şu an karakter sayımız. Yani nasıl olur bilmiyorum. O zaman bir sonraki shorts'umuza geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar bu shorts'ta da aslında e, yorumlayacağımız tek yer biraz şöyle kendine gelsin. Paula burada bir çalışma yapıyor. Burada arkadaşlar tam işte sağ tarafta, ekranın sağ tarafında tersten gördüğümüz yerde yukarıda B K diyor. Barbarian King, Barbar Kral olduğunu anlıyoruz.
Barbar Kral belli zaten orada.
Altında Dash var, Punch var ve Rage var. Rage'in üzeri çizili. Rage öfke demek arkadaşlar. Yani üstü de çizili olduğuna göre yeni gelecek güncellemede Barbar Kral'dan öfkeyi almayı düşünüyor olabilirler. Yani öfke büyüsü veriyordu ya. Onu almayı düşünüyor olabilirler.
Yani okçuyu bitirdik, Barbar Kral'ı da yavaş yavaş bitirelim mi diyorlar.
Bence dengeleme.
Abi zaten dengelediler ya. Bayağı kıstılar çünkü öfke. Normal öfkeyle hemen hemen aynı oldu zaten.
Evet, öfkeyi kıstılar. Öfkeyi komple kaldırıp yerdeki büyülerden mi sağ, hani ya herkes hani eşit olsun. Çünkü Barbar Kral değişmezdi. Şu an bile öyle. Yani alıyorum, sürekli alıyorum. Barbar Kral alıyorum. Ve öfke büyüsü de çok hani önemli bir büyü olduğu için elimde başka hiçbir büyü tutmuyorum yani genel olarak.
Yani.
Ya küçültme tutuyorum ya öfke tutuyorum. İkisinden birini tutuyorum. Buz büyücüsü mesela. Elimde mesela buz var. Barbar Kral gelince buzu atıyorum, mecbur şey alıyorum. Öfkeyi alıyorum yani. Daha sonra dash gelmiş arkadaşlar. Bu dash de e, tam çeviri olarak yani oyunlarda da gördüğümüz dash hareketi bir atılma arkadaşlar. Bir sıçrama, bir atılma, e, ilerleme.
Aa, çok güzel olur ya.
Yani bunda Barbar Kral'a böyle bir şey uygulayacaklarını düşünüyoruz. Yani punch ve yani yumruk ve yani sıçrayarak ya da atılarak yumruk atma gibi bir özellik gelebilir Barbar Kral'a.
Güçlü olur.
Evet, yani dediğim gibi siz de bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlara belirtin. Çünkü şu an bu görselden sadece bunları anlıyoruz ve shorts'umuzun devamını izliyoruz.
Yani atılması yere seri gibi olursa biraz seri.
<clears throat>
Yani El Primo gibi değil yani. Zıplayacak da düşecek de yıl geçiyor bildiğin El Primo.
Evet. Daha seri olacağını düşünüyorum.
Öyle seri zıplayıp ufaktan bir havaya zıplatabilirse ki Barbar Kral'ın zaten o yeteneği var. Havaya zıplatıyor.
Evet. Ya havaya zıplatacak ya yere sabitleyecek.
Çok güzel olur ya.
İkisinden biri olsa da güzel olur yani.
Çok güzel olur.
Aynen. O zaman bu shorts'umuzu da geçiyorum. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir shorts. Bu shorts'un da kostümleri gösteriyorlar. Bir önceki etkinlikte gelen kostümleri gösteriyorlar ama bizim burada e, aslında daha önceden haber verdikleri birkaç bir şey göstermek istiyorum. Mesela bunu fark eden arkadaşlar da yoruma yazsın. Okçu Kraliçenin üzerinde yara bandıyla çarpı var arkadaşlar. Yani kraliçenin gideceği o günden belli olmuş gibi yani.
Yani aslında ipucu çakmışlar bize de.
Burada da e, Supercell'in oyunlarını öldürdüğü zaman kullandığı tabir olan Kill Game e, butonu var. Yani hani işte Clash Mini'ye Kill Game butonuyla işte öldürdüler gibi bir muhabbet. Bunda Squad'a, ya burada aslında bir şey var arkadaşlar bu videoda. Bir korku, hani Squad yani bir tedirginliyat hissetmeleri için oyunculara böyle bir şey yapıyorlar. Mesela bu güncellemeye yakın olmasaydı bunun hani oyunun sonuyla alakalı olduğunu düşünürdüm ama Güncelleme, yani bunu gördükten sonra, güncelleme geldikten sonra bunun farkına daha çok vardık. Bunu da şuradan anlayacağım.
Acaba şey mi diyorlar? Güncelleme tutmazsa oyunu mu kapatacağız diyorlar.
Ya buna yorabilir insanlar da sanmıyorum öyle bir şey olacağını.
<laughs> Ya şimdi çok yatırım yapıyorlar.
Mesela aynı şekilde şu video da öyle. İşte ben mutluyum diyor burada Paula. Adrian da diyor ki eğer başarısız olursak elimizden mesleğimiz gider ama hep beraberiz gibi bir şey söylüyor tekrar Paula. Yani bunu da mesela oyunun sonunda, ama bütün bunların şu etkinliğe, daha doğrusu şöyle göstereyim. Şu etkinliğe hazırlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu etkinlik e, hani işte canavarlar saldırıyor, oyun büyük bir tehlike altında. Zaten paylaştıkları videoya başlığında da mesela squad e, is in danger diyor. Tehlike altında diyor. Onunla alakalı olduğunu söylüyorum. Son olarak da şu shorts'a geçelim arkadaşlar. Bu shorts'ta da arka tarafta e, gelmesini beklediğimiz oyunumuzun maskotu olan yeni karakterimizin arka taraftaki tabletin üzerinde olduğu görülüyor. Durdurayım buradan. Burada Paula şeyde geziyor. Kendi Twitter'ında geziyor galiba. Resmi Twitter'da geziyor. Oradan herhangi bir şey çıkartamadım. Ee, bir de dediğim gibi tabletin üzerinde o karakterimizin sanki görsellenmiş güzel bir hali var. Yine bu videoda şeye atıfta bulunuyor bu. Kaiju'nun geldiği canavarlara atıfta bulunuyor.
Yani şöyle bir şey de var. Portal falan açıyor ki e, Okçu Kraliçeyi falan da portalla göndermişti.
Evet.
İster misin böyle portal yeteneği olsun?
Ya bak şöyle bir şey, bak şöyle bir şey düşünebilirim mesela.
<laughs>
Ee, hemen sen bu söyledikten sonra aklıma geldi. Mesela oyunun bir kenarındasın. Tamam mı? Bir tuşun var. Basıyorsun, portal açıyor oraya. Sonra sen devam ediyorsun. Gidiyorsun mesela merkeze. Düşman sana saldırıyor. Kaçacık, kaçman lazım. Tuşa bir tekrar basıyorsun. İkinci portalı açıyorsun ve geçiyorsun ve bir önceki yaptığın yerden çıkıyorsun.
Olabilir aslında. Portal büyüsü koyarlar atıyorum onu.
Evet evet evet. Ya bu kendi karakterin kendi özelliği olur. Yani onu al takımını aldığında orada portal e, büyüsü eline alır.
Tabii.
Portal büyüsüyle oradan oraya geçersin gibi olabilir mi?
Duvara yaklaştığın zaman direkt portal büyüsüne basınca bir portal açılacak.
Evet, karşı taraftan çıkacaksın. Ama görsel olarak güzel işlevsel, yani yapab yapılabilir mi bilmiyorum tam da.
Görsel olarak çok güzel olur. Ama işlevsel olarak
Dediğim gibi ama ön portalı önce bir yere atman lazım ki orası senin çıkış noktan olsun.
veyahut da fark etmez ya. Burada bir duvar var. Yanına gelip basılır mı direkt karşı duvara açacak.
Karşıya geçecek.
Yani
Ya da işte deniz var, bir şey var, göl var, dere var, oradan karşıya geçecek.
rakipten kaçmak için
Mantıklı olabilir. Çok mantıklı. Yani böyle bir şey de gelebilir. Yani duruma göre. Onun haricinde arkadaşlar şurada göstermiştik ya. Tam burada işte Okçu Kraliçenin üzerinde çarpı var diye. Bu arada e, videoda da şu videoda da Danger videosunda da e, orada da arka tarafta Mortis'i düştüğünü görüyoruz.
düştüğünü görüyoruz aslında da.
Evet, onu da açabilirim istiyorsanız da şimdi açayım mı onu da?
Onun da fotoğrafını koyarız ya.
Hayır, onun da fotoğrafını koyarız. Orada da Mortis düşüyor. Yani bunlara göndermeleri zaten yapmışlar.
Ee, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı Müco?
Yani şu anlık bu kadar. Ama dediğim gibi güncelleme gel-, geldikçe, bu shortslar biriktikçe yine yaparız bu şekilde.
Ben son olarak evet yaparız. Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum burada. Arkadaşlar şu an için yıldız sandığı mı da göstermeseydim iyiydi. Biriktiriyoruz sizin için arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ee, son olarak da arkadaşlar şu an için yıldız sandığı açmayın. Niye açmayın? Çünkü buradan size okçu kraliçe çıkabilir. Mortis olmayana mortis çıkabilir. Ee, bittikten sonra, güncelleme geldikten sonra yeni karakterlerle beraber açmanız, onları da ultralamanız açısından çok mantıklı. Ama burada dikkat edilecek bir husus var.
Ben de onu diyecektim. Abi, e, şimdi güncellemeyi de takip etmeleri lazım. Güncelleme öncesi zaten genellikle güncelleme notlarını paylaşıyoruz.
Evet.
Ben hala yıldız sandığının puanlarını kalkabilir, yani yıldız sandığı tamamen kaldırılabilir olarak düşünüyorum. Yani yeni bir birim getireceklerdi ya, para birimi gibi. Bir önceki videomuzda söylemiştik zaten bunu. Yıldız sandığı puanları kalkabilir. Yani kesinlikle bizi takip etsinler. Güncelleme öncesi notlarımıza baksınlar. Yıldız sandığını eğer öyle bir durumda hemen bir gün öncesinden, güncelleme gelmeden önce açmamız lazım.
Aynen öyle arkadaşlar. Biz de o şekilde yapacağız. Şu an için biriktiriyoruz. Güzel bir video oluşturalım diye. Ama eğer duruma göre sıkıntı çıkarsa bunda, yıldızlı sandığının kalkma ihtimali söz konusu olursa güncelleme öncesinde biz de sizler gibi açacağız. Son olarak da bizlere teklif geldi arkadaşlar. Şu şekilde bana mesela Dynamic Ender, e, Dynamic geldi. E, Müco'ya Bo geldi.
Bende Bo var.
E, benimki işte otuz beş bin lira elli tanesi. Müco seninki otuz bin lira mıydı?
otuz bin lira bana da otuz bin liraya vermişler.
otuz bin lira. Yani şu an normalde biz bu parayı dört x, üç x almak için biriktiriyorduk. Aslında dört x almak için biriktiriyorduk. Ama bu da bize bayağı mantıklı geldi. E, alsak mı almasak mı kararsızız. Alalım mı? Ne yapalım?
Kaç gün süresi var?
Bir gün on yedi saati var.
He, videoyu pazartesi paylaştığımızda vakit kalır mı acaba?
Bilmiyorum.
Yoruma göre alalım diyecektim de biraz geç olur tahminim.
Aynen aynen öyle olur büyük ihtimal.
Ya bence almak mantıklı gibi geliyor ya. Çünkü çarpılarla da olan karakterleri artık fullemeye yakın olduğumuz için genellikle, e, mevcut olan karakterleri vermeye başladı bize. E, direkt net almak mantıklı gibi geliyor bana ya.
Olabilir. O yüzden e, bunları da alma taraftarıyız arkadaşlar. Bundan da haber edelim size. Bunları alacağız yani. Hatta sizinle beraber şöyle bir tane alayım. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Ve bitirelim. Geri kalanı da sonra alırım arkadaşlar. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi videonun başında sizin yorumlarınızı da çok merak ediyoruz. Sizler acaba ne ayrıntılar yakaladınız ya da fikirleriniz nelerdir güncelleme hakkında? Bunları bize bildirirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!